Ah, neredeyim ben? Ah. Oh, bir dakika, bu ne? Abi ben neredeyim? Abi. Ne yazıyor burada? Sen bir deneksin. Minecraft'ta gelecek yeni armorları denemen için seni kaçırdık. İyi şanslar demiş. Abi beni niye kaçırdınız? Ne bu? Aa. Allah Allah. Ne lan bu? Bir dakika. Çok derin. Ah. Allah, bu ne iş? Deneyim bir şunları, dur. Ah, suyun altında nefes alıyorum. Abi çok hoşmuş. Aa, yeni update çok güzel ya. Ama ben niye deniyorum yani? Niye ben? Çıkartayım şunları. Bakayım. Aa, burada lav var. Dur. Ah, lan, lan. Abi şurada karşıda zombiler var. Dur bir dakika. Şunları alayım bir dakika. Fire anlatımı. Abi oha, her taraf ateş ediyor. Dur. Ah, gelin zombiler. Oha. Oha, zombiler yanıyor. Vay anasını be. Minecraft'ta neler neler gelmiş ya. Vay be. Ha, tamam. Zombileri yakıyor demek. Çok hoş. Dur bir dakika. Göremiyorum. Ha? Ha. Abi aşağısı çok derin. Ben atlarsam büyük ihtimalle ölürüm. Dur bir dakika. Burada ne varmış? Rüzgar. Rüzgar. Rüzgar neyse bu. Rüzgar zaten. Dur abi, bir de bunu diyeyim. Yüz verdi. Aa! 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 Canım gitmedi. Abi çok hoşmuş. Vallahi diyorum bak. Mükemmel. Ne var burada? Blood Helmet. Blood Helmet. Blood Helmet kan. Abi, kan ne alaka acaba? Oha. Aa, 6-20 can yiyor. Oha. Vay anasını. Bir de burada örümcek var. Abi örümcekle alakası ne acaba? Dur bir dakika bakalım. Aa. Oha. Örümceğe vurduğum zaman canım yenileniyor. Baksana. Abi çok güzelmiş. Ah. İyi ki beni denek olarak almışlar ya. Ben bu armorların hepsini kaçırsam aslında. Çok güzel olmaz mı? Neyse koyayım oraya. Ne var burada? Emerald Helmet. Emerald Zümrüt. Vay be. Zümrüt ne gücü var? A. A. E. Hadi. I have no phoenix in my.
Abi her yerde skeleton var. Ne yapacağım ben? Merhaba. Merhaba. Aa, oklar bana gelmiyor. Tamam. Abi oklar bana gelmiyor. Abi çok güzelmiş. Baksanıza. Ah vurdum. Abi geri sekiyor. Çok hoş. <laughs> Ben sizi öldüreyim mi? Neyse hadi görüşürüz. Ah ezikler. Ah, abi bu yeni armor da çok güzelmiş ya. Dur bir dakika. Başka ne var? Burada da Ice Helmet var. Ice mi? Buz yani. Al. Buz. Allah Allah. Abi şurada bir sürü zombi var. Ne yapacağım ben? Dur bir dakika, bir bunları giyeyim. Hepsiyle tek başıma dövüşemem herhalde. Abi dondu. Aa. <laughs> Abi çok güzelmiş. Donuyorlar. Güzel, şunları öldüreyim. Ama canlı ölmüyor. Ölmüyorlar. Ah. Ah, ah. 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 Hadi. Ah. E abi daha ne haber? Ne yapacağım ben şimdi? Neyse abi ben böyle bekleyeyim o zaman, belki biri beni kurtarır. Tamam arkadaşlar, bu yani öylesine bir hikaye gibi çekeyim dedim. Yani daha hoş gözükür falan diye düşündüm. Daha hoş olur diye düşündüm. Şimdi arkadaşlar sizlere nasıl yapıldığını, yani o armorların nasıl alındığını göstereceğim. Şimdi ilk başta slash give real erinc. Bu arada adımı değiştirmeyi düşünüyorum. Bu arada kaç tane, 2 ya da 3 tane fail oldu. Zombiler spawnlanmadı, iskeletler ölmüş, geldim böyle. Bir de öldüm bir kere. Ama bir öldüm. Çok kötü oldu. Neyse. <clears throat> Onları keseceğim zaten. Ama yani yine de fail'ler oldu yani. Şimdi arkadaşlar ben aşağıdaki linkte bir tane video linki vereceğim. Pardon, bir tane link vereceğim. Sonra oradaki şey yani command, o linke tıklayıp command'ı hepsini seçip, orada command var böyle bayağı şöyle uzun bir command var. Onun hepsini seçip CTRL-C yapıyorsunuz. Ondan sonra command block'ı CTRL-V yapıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ardından mesela redstone bloğunu alıyorsunuz ve şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Ondan sonra böyle bir şey ortaya çıktıktan sonra yapmanız gereken şu. Bir tane diamond zırh alın, yani full diamond zırh alıp mesela benim en çok hoşuma giden buz. Buz şeysini alıyorsunuz. Elmas kaskı atın, elmas zırhı atın, elmas pantolonu atın, bunu da atın, atamam. Şunu atın, bunu atın, bunu atın, bunu atın, ardından da bunu atın ve gördüğünüz gibi buz armorları geldi. Arkamda da creeper vardı, ne kadar korktum anlatamam. Ama böyle dın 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 gelemiyorlar yani, ama FPS'yi düşürüyor biraz.
Yani azıcık düşüyor FPS. Azıcık değil yani, ben normalde az önce 200 FPS alıyordum. Şimdi 60 FPS'ye düştü. Düşmüştü daha doğrusu. Ya da ne bileyim işte elmas zırhı atın. Ardından da suya atın ve su armoru gelir. Ya da işte şöyle bunu alın. Bunları atın. Tavşanmış. Korktum. Dedim Herobrine gibi bir şey gördüm uzaktan. Zümrüt şeysi gelsin. Ya öyle yani, armorları böyle alabiliyorsunuz. Hoş bir şey yani. Atalım şunları. Dın, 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 dın. Tavsiye ederim arkadaşlar modu size de. Ben şimdi bir sürü command block girerek arkadaşlar bir tane survival yapmayı düşünüyorum. Modsuz command bloklarda, çünkü yeni yeni zorluk var mesela. O command block CTRL yaptığın zaman yeni zorluk geliyor. Nasıl bir zorluk anlatayım hemen size. İşte zombilerin canı 40 falan oluyor böyle, güneşte yanmıyorlar. Vurduğumu yani elmasların varsa mesela bir kere vurdular mı 2.5 canını götürüyorlar. Böyle bir zorluk modu var. Onu da indirmeyi düşünüyorum. Yani bir sürü zorluk modunu birleştirip, yani bir sürü command bloğu birleştirip bir survival çekmeyi düşünüyorum Can'la beraber. Şimdi neden Can yok? Benim diğer bilgisayarım çalışmıyor arkadaşlar. Ondan ötürü Can'la beraber video çekemiyoruz. Dün falan denedik, olmadı. Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir şeydi. Daha çok gelmesi için istiyorsanız aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ve fikirlerinizi belirtmek için yorum atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça